Bizim Green Art olarak ilk filmimizdi. İlk sinema senaryo Nasipse Olur. Bu şimdi bir İstanbul macerası. Burası zor bir şehir.
Hangisine bakacağım? <laughs> Neredeyse çektiğim bütün sahneler eğlenceli ve komik oldu Algı sayesinde. <laughs> Bence bizim sahneler en eğlencelisi.
Dünyanın en güzel şehri ama ayakta kalması en zor şehirlerinden bir tanesi. Onun mücadelesini izliyoruz aslında filmde. Ha, biraz da ağlatacağız. Çünkü İstanbul hüzünlü bir şehir aslında bir yandan da. Yani başaramayanların hikayesinin çok daha fazla olduğu bir şehir. Buraya geliyorsanız burası kurtlar sofrası derler ya. O kurtlar sofrasında da her zaman yendim seni İstanbul olmuyor maalesef. Bizim hikayemizde işte o yendim seni İstanbul diyemeyenlerin hikayesi. Heh, çok güzel anlattım ya. <laughs> Çok güzel anlattım Bora. <laughs> Bütün izleyicilerimizi bekliyoruz.